Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz bugün. Dur, karakterimiz geliyor galiba. Hadi bakalım. Tamam. Arkadaşlar, bizim dünyada değil mi? Abi, bir sen Minecraft oynayalım. Gerçekten güzel olur. Ben tek başıma video çekince birazcık kötü oluyor Minecraft'ta.
Tamam, oynarız bir ara.
Ne zaman?
Bir ara.
Yani kaç gün sonra?
Birkaç gün sonra.
Hı. Tamam. Şimdilik tek başıma mı oynayacağım?
Hı hı.
Hı. Arkadaşlar bugün maalesef Minecraft'ı tek başıma oynayacağım. Ama başka bir zaman birkaç gün sonra da Minecraft videosu çekerim. O zaman abimle oynayacağız. Zaten abim dediğini duydunuz yani.
Evet yani.
Arkadaşlar Perili Köşkümüz. Oğlum özlemişim lan bugün. Ne zamandır Minecraft'a girmiyorum ha. Ne burada? Perili Köşk. Ben şey var mı? Parlayan. Ben parlayan şey var mı ya? Bunu parlatırım he. O neydi? Asi. Ay. İkinci kat. Üçüncü kat. Abi.
Hı,
Sen Minecraft'a gelince biz korkuluk yapacaktık. Sevdiğim Perili Köşkü, onu da hatırlatayım.
tamam.
Arkadaşlar ben düşüyorum. Düşmedim.
Hazırlık ne var? Uy. Aslında değil mi? Burada bir şeyler yapabiliriz böyle. Ne yapalım mesela? Abi. Minecraft'a gelince bir köşkün yanına başka bir yerde yapalım mı? Aslında yaparsak güzel olur ha bir şeyler. Ben ne zaman bitecek şunlar? Abi 60 tane kum yeter mi? İyi mi?
Hı hı.
2 tane tohum.
Tamam.
2 tane ok. Yani 66 tane ok.
Tamam iyi.
İyi. Arkadaşlar bir şey yapayım. Ben bir tane yatağı atayım ya. Ne işe yarayacaksa. Bir can almayan da bir şey var. Ay dur. Bunu buraya koyalım. Tamam. Şimdi şu kanatları ben bir alayım. Kılıçları göstereyim. Tamam. Gökdelen yapacağım ben. Gökdelen yapacağım ben. Yapabiliyorsam yapayım yani. Şöyle bir başlayalım gökdelen yapmaya. Bu arada bir başına da gökdelen yaptım yazacağım. Ay dur. Bu arada hemen kırılır altın balta. Şöyle biraz büyük olsun bu da. Ya şu da sökmek lazım ama.
O bir tane elmas lazım. Çalışma masası yapayım. Çalışma masası burada olmaz. Nerede kalacağım? Tamam. Altı böyle kaplayacağım. Tahta olsun. İlk önce toprakları kıralım. Sonra tahtayı yerleştirelim. Şöyle. Mesela yani. Bugün başak sessiz duruyorum. Arkadaşlar. Sizin çok da yükseltmiyorum. Ama bilmedi ha. Bir şey yapacaktım ben. Bir tane çubuk yapayım. Hayır, çubuk böyle olmaz. Çubuk böyle oluyordu galiba. Evet. Çubuk yaptık. Aa, çubuk varmış ki zaten. Boşuna yapmışız. Dur. Bir tane kürek yapalım. Tamam. Artık toprakları kazabileceğiz. Baksanıza şurada. Abi. Şu altında birazcık bir gizli sığınak mı yapalım? Alt katına. Şöyle şöyle bir koyalım. Sığınağımız. Yani arkadaşlar bu gökdelen işi bugün de kolay kolay bitmez diye düşünüyorum.
Bence bugün de kolay kolay bitmez bu. O yüzden ben başka videoda devam edelim. Ama bu videoda yapabildiğim kadar yapayım. Abi biliyor musun, sen de gelsen çok hızlı yapacağız ama belki de videoda bitiririz. Sen şu anda evde mi çalışıyorsun? Hı. Arkadaşlar bu böyle olmasın da şöyle olsun. Merdiven yapacağız. Hı. 6 tane merdiven. Arkadaşlar merdivenleri nereye yapalım? Ben burası mantıklı. Tamam. Toprakları ne yapacağız ya biz şimdi? Bir gün şöyle bir tüm toprakları şöyle bir kıralım. Burası büyük bir gizli sığınak olacak. Meşale yok. Meşale vallahi yok bu arada. Dur şimdi. Heh, tamam, meşale yapabiliriz galiba şu anda. Çubuğumuz varsa. Çubuk yok. Ama yaparız. Çubuklar nereye gidiyor lan? Hı. Dur bunlar hemen kaybolmadan. Belki eksik eşyaları bir atsam mı? Neyse, tahta kaybolmadan ben hemen bir şey yapayım da. Şunları. Ya bu kumlar ne kadar bir kötü bir şey ya.
Arkadaşlar gökten de bu kadar oldu. Daha sonra yapıyoruz. Çubuk yapacaktık. Yani meşale yapacaktık. Abi bir dakika. Tamam 8 tane oldu. Meşale böyle değil miydi? Abi meşale böyle yapamıyor muydu? Ya da böyle mi yapılıyordu? Hayır böyleymiş.
Hı hı.
Tamam. Şu an 28 tane meşale var. Bize artar artar yeter. Yeter de artar şu anda. Ya lapis lazuli yeter mi ya? İyi mi? Lapis lazuli attık. Onu kullanmayacağız. Tahta inşallah kaybolmamıştır. Tam kaybolmamış. Tamamdır. Buraya meşale koymayacağız. Çubuğu atalım. Bir dakika, hala meşale yapabiliyoruz galiba, evet. Tamam. Tahtayı aldık. Tamam. Şu şöyle bir full kazalım. Oha, kömür kazmışım. Kömür varmış orada. Tamam. Bu yere geldi. Şimdi böyle içerisinde olan şeyleri kazacağız. Taşları ve toprakları. Buraya maden de koysak aslında. Şu yapsak güzel olur.
<coughs> Tamam. Toprakları kaldıracağız. Taş koyacağız. Üstteki toprakları da bu arada. Lan! Ben buradaki toprakları kırarsam merdivenler kopar. Neyse ya, zaten tekrar yerine koyacağız. Merdivenler bana gelmedi daha. Bakın gereksiz inşallah buraya açacağım. Mağazayı. Şimdi toprak mı aldık bir sürü? Bir tane toprak almışız, tamam. 6 tane merdiven almamız lazım bize. Şimdi merdiveni buraya değil buraya koyacağız. Yoksa yetmez. Bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Lan 4 tane merdiven koymuşuz. Diğerlerini nereye koyduk? Ya buraya mı koymuşuz? Ya sen oraya gelmeyeceksin. Bir dakika, sen buraya gelmen lazım senin. Hı. Tamam, bunlar da olduysa artık bu yer. Da üsttekini kıracaktık. Abi aslında birkaç dakika oynasa sonra çıksan olur mu?
Hı.
Arkadaşlar bu arada abim abi söyleyeyim mi?
Ne söyleyeyim? Tamam söyle.
Arkadaşlar burada benim abim Bilecik birincisi.
Yanlış duymadınız, benim abim Bilecik birincisi.
Bilecik küçük bir şehir abicim. Bilecik'te birinci olmak marifet değil.
Evet.
Türkiye'de dereceye girdim ben. Türkiye'de DFT sınavında 110. oldum. 32 bin kişi arasında. Fıkıh yarışmasında da Türkiye'de 10 bin kişi arasında 71. oldum.
Evet arkadaşlar. 80 tane soru vardı. 80 soruda 6 tane yanlışı vardı.
Çok.
Evet. 6 tane yanlış abi az 80 soruda.
Bana göre çok. O yüzden başarılıyım işte.
Şunları kıracağız. Abi sen çok mu önemli?
Bir tane bile yanlış varsa ben başarısızım demektir.
Arkadaşlar artık işler biraz kalsın ama tamam, bu kadar yeter bence. Bir sonunda da yaptık da bitirdik. Arkadaşlar bu tahtalar bitsin, videoyu bitireceğim bu arada. Daha kapıyı yapmadık. Kapıyı da yapacağız. Bak buradaki tahtanın olmaması lazım. Yoksa çıkamayız. Buradaki toprağı kıracak. Bir tahta koyacağız. Buraya da meşale koyalım birazcık şöyle. Aslında olsun, geceleyin burada kararacak çünkü. Bir tane merdiven aldık şimdi. Bunu da buraya koyacağız. Bunu da şöyle kıracağız. Bunun etrafını tahta yapacağız daha.
Daha yerleri tahta yapacağız. Ama o da kapı olacak full. Bu arada. Tamam. Tahtalar bitti bu tahtalar. Şimdi burada tahtalar yapacağız. Tamam. Kapıyı da buraya koyacağız. Burası da birinci kat. Daha var. Yani. Ya öf. Buraya koymayacağım. Kışını. Böyle yapalım. Dur. Ben oraya atlamam lazım benim. Like oraya atlamam lazım. Tamam. Kapıyı kapatalım. Şimdi şöyle tahta dışı. Arkadaşlar burada birinci kat. Abi bir dakika, kapı çaldı gibi arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar bize Mehmet diye bir arkadaşım vardı ya hani. Bir de onun kardeşi ve kendisi gelmiş.
Oha! Sen de mi Minecraft oynuyorsun? Gerçek Minecraft mı?
Evet.
Oha, bir bakalım. Baksana.
Evet, bu gerçekten Minecraft.
Ev mi yapıyor?
Gerçek Minecraft bu.
Gerçek Minecraft bu.
Evet, gerçek Minecraft. Şurada tek öyle bir şey olursa. Çakma Minecraft.
Ben şu anda gökdelen yapıyorum videoda.
Ne?
Değil mi arkadaşlar? Ben şu anda gökdelen yapıyorum.
Arkadaşlar.
Söylersen söyle.
Bu gerçek Minecraft oynuyor.
Tabii ki oğlum.
Bu herkes bilir.
Bak elmas bulmuş.
Sende okuyan mı var?
Hı?
Aha.
Sende okuyan var.
Okuyan ne?
Ok ya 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 ok ya.
Ha varmış orada.
Ay bak I G T A. Hayır karpuz.
Başka bir yere okuyun.
Sen yiyebiliyor musun bu arada Meş?
Hatırlamam.
Ne?
Yiyebiliyor musun karpuz?
Karpuz yerim.
Ye.
Altın karpuz mu?
Hayır. Normal karpuz. Karpuz. Normal.
Oğlum bunu herkes yer Minecraft'ta.
He? Bakayım.
Arkadaşlar tahta bitti.
He?
Tahta bitti. Dokunma.
O sen misin?
Yanlışlıkla oldu. Ama bir tane videoda öyle bir şey.
Sen Creeper mısın bu arada?
Evet.
Creeper'ın yanına atlarsan.
<laughs>
Creeper odamı kanıtlayayım mı?
Evet.
Bir dakika. Bir dakika, şimdi Creeper yüzümü göstereceğim.
Geri geri al. Gördüm zaten.
Bak. Bunu tekrar göstereceğim bak istersen. Bak önden. Baba. Bak. Ben sana genelde şöyle oynuyorum ama. Ben sana genelde böyle oynuyorum. Böyle daha rahat oluyor bana göre. Ama blok koyarken biraz çok zorlanıyorum.
Ne olmuş ben de öyle oynuyorum. Çok kolay oluyor. Ben yapayım mı blok koymada? Blok koymayı çok kolay.
Bu arada
Ben de. Bizde çakma Minecraft var. Eskiden çakma Minecraft'ta uçabiliyorduk. Ama artık uçamıyoruz.
Uçarım. Ben uçarım ki.
Yasakladılar. Çakma Minecraft'ta mı?
Uçarım. Bunda da uçarım.
Ne?
Bunda da uçarım.
Biliyorum
Yani
Ama yaratıcılık modunda tabii ki.
gerçekten.
ha, ne modunda?
Yaratıcılık modunda tabii ki.
Ha, yaratıcılık modunda uçarsın, evet. Onu herkes biliyor.
Bu arada ben gökdelen yapıyordum.
Aa, yani gitti.
Gökdelen yapmam bu kadar oldu. Başka bir videoda gökdeleni diğer katını yapacağım. Bu kadarlık bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi çıkıyor değil mi?
Evet, video şu anda bitecek. Bir sonraki videoda bunun gökdelenin ikinci videosunda
Ya zıplamayacağım mı? Zıpla zıpla.
gökdelenin ikinci bir dakika.
Zıplamazsan o.
Bütün YouTuber'lar öyle yapar.
Bir dakika. Arkadaşlar gökdeleni tek videoda bu kadar yapabildim. Bir sonraki videosunda gökdelenin ikinci katını veya üçüncü katını bitiririz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Çok bak çok
Ne diyeceğim?
yok çok çok iyi dedi.
Hadi arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.
Bir şey diyecektim. Ve bye bye.
Abone olmayı unutma ve like atmayı unutma. Görüşürüz.